Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber yeni gelecek olan premium sandığı inceleyeceğiz arkadaşlarım. Şu an bakın ekranda da görünüyor, şu an dokuz günü var. Şu anki aktif olan premium sandığın bitimine dokuz gün var arkadaşlar. Bundan sonra gelecek efsane takımların olduğu yeni bir premium sandık bizi bekliyor kardeşlerim. Bunun içerisinde neler var şimdi teker teker inceleyeceğiz. Sandık kuponlarınızı, sandıklarınızı biriktirmeye başlayın arkadaşlar. Çok güzel ödüller var. Çok hoşuma giden setler var. Şimdi bakalım kardeşlerim neler var neler yok. Ama önce videoya geçmeden önce lütfen kardeşlerim şöyle bir videoya like alalım. Bir de kanalıma halen abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. İstatistiklerde arkadaşlar video izlenmelerinin yüzde seksenlik yüzde doksanlık bir kısmı abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Lütfen çok ufak ücretsiz bir şekilde hemen abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve bana destek oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum kardeşlerim. Şimdi geçiş yapalım hemen videomuza. Ha pardon, bir de şunu bildireyim. Şu an büyük ihtimalle bu videoya giren kankalar V S videosunu bekliyor. V S videosunun neden gelmediğini sorarsanız arkadaşlar Instagram'dan da paylaşmıştım zaten. on üç tane V S attık toplamda, on üç ya da on beş tane. yüz dokuz gigabayt tuttu toplam. iki gündür onların editiyle uğraşıyorum. Şu an halen bitiremedim. Son aşamaya geldim. Bugün inşallah bu serinin ilk Bu serinin paylaşımlarını yapmaya başlayacağım. Hızlı bir şekilde bölümler halinde paylaşacağım arkadaşlar. Böyle üç gün beş gün bekletmeyeceğim. Hemen bir gün içerisinde ya da maksimum iki gün içerisinde tık tık üç ya da dört bölüm olarak hepsini göndereceğim. Sizlerle beraber izleyeceğiz kardeşlerim inşallah diyerek başlayalım videomuza kankalarım. Geldik yeni premium sandığımıza arkadaşlar. İlk alacağımız kostümlerden bir tanesi. Şöyle hatta ben biraz yukarıya alayım kendimi, isimlerini de görün. Şimdi tamamdır. İlk setimizin adı Neon Lady seti arkadaşlar. Neon işlemelerin olduğu böyle parıl parıl güzel bir kostüm. Bu da kaskı arkadaşlar kostümümüzün. İki çeşit kostüm var arkadaşlar. Bir kadın karakterler için yapılmış. Bu sefer erkek karakterleri de düşünmüşler. Bir tane de erkek karakterlere uygun bir şekilde neon, böyle ışıldaklı, yanarlı, dönerli iki tane setimiz var. Bu ilki arkadaşlar. Siz de muhakkak yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Sizce nasıl? Bence çok hoş. Bu da erkek karakteri kostümünü, erkek karakterini de giydi arkadaşlar kostümünü. Erkek karakter için bir tane daha kask skin'i var. Bu da takımın arkadaşlar kask kaplaması. Premium sandıkta çok daha fazla seçenekler var. Bakın şimdi teker teker geçiyor ama hepsini birden göremiyoruz. Sağ köşedeki bardan sizler de bakabilirsiniz. Bakın orada çantayı, motoru inceleyeceğiz şimdi ama bir tane kask kaplaması var örneğin. O kask kaplamasını göremiyorsunuz. Bu da çantası arkadaşlar takımın. Geri dönüşüm bir çöp kovası stilinde yapmışlar. Takım birbirine çok uyumlu. Çok güzel. Ha, kaskı da gösterdi. Ben biraz önce dikkat etmemişim.
Bu da yeni yapılmış bir kas kaplaması. Takımla çok uyumlu değil ama size söyleyeyim, kas kaplamasını sevmedim. Diğer takımla güzel ama bununla değil. Şimdi ona da bakacağız. Bu da yeni premium sandıkta gelecek motor skin'i arkadaşlar. El bombası kaplamamız var. Altın melodi el bombası diyor. Bu da üçüncü takım arkadaşlar. Premium sandıkla beraber gelecek. Bu premium sandığın içerisinde üç tane özel öge olacak arkadaşlar. Ben bunu saymadım bile. Biraz önce de bakmıştım ben bu videoya ama bu çok kötü yani. Ne gereği var bunu premium sandığa koymuşsunuz. Şurada durdurdum arkadaşlar. Bu yeni bir gelecek paraşüt skin'i. Ama paraşüt skin'i yükleme hatalarından dolayı biliyorsunuz bunlar beta serverlardan alınan videolar ve tam anlamıyla randıman alamıyorsunuz. Ana ekranda görünmüyor. Hemen sağ köşedeki bardan bu paraşütün de detaylarını inceleyebilirsiniz. Çok güzel, bakın rengarenk bir paraşüt skin'i var. Daha farklı kostümler. Yeni bir tane geri dönüşüm temalı bir premium sandık geliyor. Bakın geri dönüşüm bir el, el bombası, geri dönüşüm logosu var üzerinde. Yeşili koruyun gibi yeşil renkte. Bir çanta süsü arkadaşlar. Çanta süsü şu an nerede ben göremiyorum ama siz gördünüz. Bu da yeni gelecek silah kaplaması arkadaşlar. M dört. Güzel yapmışlar. Yine neon takımlara uygun bir şekilde. Bakın iki tane orada, yani iki tane dedim, bir neon kaplaması var. Bir de bir tane eşofman takımlı kostüm vardı. İçindeki renk tonları ikisine de uygun bir şekilde yapılmış. Güzel olmuş mu? Orta derecede bir güzellikte. Çok hoşuma giden bir skin olmamış. Ama hoş yani. İnşallah kardeşlerim böyle premium sandıklarınız boşa gitmez. Her tıkladığınızda ödülün bir tanesini alırsınız inşallah. Bu oyun biraz imkansız yaptı bunu ama inşallah sizde şans yaver gider ve başarırsınız kardeşim. Şimdi arkadaşlar geldik on sekizinci sezonda Royal Pass puanlarıyla alınan hediyeler var biliyorsunuz. Royal Pass'ı tamamladıktan sonra o biriken Royal Pass puanlarınızla her sezon biliyorsunuz bir eski sezonun ödüllerini alabiliyorsunuz. Bu sezonda ise on ikinci sezonun ödülleri tekrardan geri geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir sezon olmuştu. Şu kostüm özellikle herkes almak istemişti o sezonda ama başaramayan, Royal Pass alamayan, yüz level olamayan kankalar vardı. Bunların birçoğunu kaçırdı. Şimdi oyuna tekrardan geliyor kardeşlerim. Bakın dokuzuncu sezondan var, on birinci sezondan var, on ikinci sezondan böyle ortaya karışık bir yeni Royal Pass sandığı yapmışlar. Bu ilk kostümümüz ama neyse arkadaşlar biraz incelemesini yapalım. Devam edelim. Bakın bu bizon kaplaması. Bu Uaz kaplamasını çok istemiştim. Bende Uaz yoktu. İkinci yıl dönümü etkinliklerinde olan arkadaşlar ödüller bunlar. Uçak skin'i bu da. Bu da on birinci sezondan kalma çok tırt bir kostüm. Hiç sevmedim bunu. <clears throat> Şimdi dokuzuncu sezonun ödüllerine geçtik. Eski sezonlarda çok fazla kostüme değer vermiyordu P U B G. Ondan dolayı çok da güzel değil eski sezonun ödülleri. Çünkü önceden bu kadar çok para harcayan kitle yoktu. Şu an herkes sandıkçı oldu.
Bunlar da arkadaşlar gelecek sezon on sekizinci sezonun Royal Pass sandığında olacak ödüller. Bakın A K M skin'i var orada, çantalar var. Çok güzel ödüller bizi bekliyor. Şimdi bu ödülleri şöyle buradan izledik ama bunlar bende var. Bunlar bende var. Envanterden size şöyle bir canlı canlı göstereyim kankalar. Hayalet kedi kadın seti arkadaşlar. Bu bunun bir de maskesi var. Şöyle cıngırdaklı güzel bir maske. Nerede onun maskesini maskesi maskesi? Aa, maskeler buradaymış pardon. Şöyle bir set arkadaşlar. Çok güzel bir setti. O zaman çoğu kişi istemişti bu seti. Bakalım inşallah sizler alırsınız. Çünkü Royal Pass'ı yüz kasan böyle puan biriktiren bayağı bir kardeşlerim var. Onlara başarı alsınlar muhakkak diyorum yani. Bu kostüm çok güzel. Çok hoş. Başka burada bende arkadaşlar şeyi vardı. Ee, şurada nerede araçlar, araçlar, araçlar. Uçakta mı araçlar? Hah, uçak kaplaması. Bu da yeni gelecek olan yıl dönümü özel kaplaması. Bu da on sekizinci sezon Royal Pass'ın içerisindeki Royal Pass sandığından çıkacak arkadaşlar. Şurada bir de Dacia kaplaması var. Dacia'sını almıştım ben. Uaz için de var ama Sedan'da bir de arkadaşlar şu kaplama geliyor. Yani on ikinci sezon tekrardan geliyor. Herkese başarılar diliyorum şimdiden kardeşlerim. Hem premium sandıkta hem yeni se-, gelecek olan sezonda. Tabii ki daha biz on sekizinci sezonun çok fazla detayını paylaşacağız. Ben böyle sızdırma videolar geldikçe kardeşlerim hemen sizlere aktaracağım. Takipte kalın, takip etmeyi, videoya like atmayı unutmayın kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I.